Arkadaşlar başımı bağladım, üzerimi giyindim. Şöyle kare gri lastiklerim, bunlar kara değil lütfen. Evde iş bitmedi ama ben kendi görevimi bitirdiğime göre fotoğraf çekimine geçebilirim diye düşündüm. Annem şimdi benim fotoğraflarımı çekecek. Yayla kombinimi size göstermek istedim. Anneannem bu kıyafetler yaylaya gitmez. Yaylada da böyle kir, çimen lekesi belli etmeyecek kıyafetler gider dediyse de inat ettim. En güzel kıyafetlerimi getirdim. Böyle cıvıl cıvıl fotoğraflar çekilmek için. Öyle sırgan tarifi vereceğim size daha. Anneannem bütün çöpleri dışarı çıkardı, yakıyor arkadaşlar.
BTS. Hayır.
Atma buraya.
Blackpink. Ya Allah işte bu BTS çıktı. Ya Fatih benim mi?
Anladım. Kübra'na şöyle de yap. Ellerini şöyle. Bak bakayım. Havaya aç ellerini.
Hadi.
Tamam, böyle dimdik duruyorum.
Güzel poz ver.
Poz ver, poz, poz.
Tamam.
Benim paşam, erkek. Bu ne be?
Alın poz dediniz.
Çetin bak. Çetin bir savaşçı gibi.
Sert bak.
Arkadaşlarımla beraber dana bulmaya gidiyoruz. Dana seveceğiz.
Dana bulacağız eğer ben...
Sesinden anlarız bence, değil mi?
Evet ama ben sevebilirsem seveceğim danayı.
Bence de.
Allah ayağıma battı.
Gerçekten.
Uf. Biraz.
Çünkü ben bir sürü inek sevmiştim yani.
Yani şu evin bahçesinde oluyordu sürekli. Çünkü oranın danası var.
Evet, çünkü onun sahibi orada yaşıyor.
Evet. Bakalım bulacağız inşallah.
Şurada akşamleyin kurbağa oluyor bu.
Fatih suyundan birazcık içebilir miyim? Biraz suyundan içebilir miyim? Ver.
İçebilir.
Arkadaşlar anneannem mutfakta. İnekler akşam gelecekmiş. Akşam çekineceğiz. <laughs> İnekleri sipariş verdik köye, yaylaya. Ne yapacaksın anneanne? Sebze yemeği mi?
Evet, karışık türlü yemeği yapacağım. Bunları değerlendirelim yoksa ziyan olacak.
Evet ve yani yazın böyle aperatif, hemen pratik pratik çok güzel oluyor ve ben çok seviyorum. Patlıcan da var.
Tabii Hatice seviyor diye yapıyorum zaten.
Ay tavada. Fatma ne yapıyor? Manyak ya.
Evet.
Türlü mü yapıyorsun anneanne?
Evet kızım, otur oraya. Türlü yapalım. Değerlensin bu yemeği. Yemesek de alır gideriz. Nereye varsak boğaz var. Çünkü şey var.
Köye çıkınca acıkacağız. Burada yemezsek alır gideriz. Değerlendirim ben bunları.
Köye ne zaman çıkacağız?
Yarın. Şimdi burada aşağıda yiyeceğiz ya.
Ha, tamam.
Bugün belki yemeyiz, belki yeriz. Her şeyi garantiye alalım.
Hacı Allah rızası için bir su soğuk.
Hemen ben vereyim. Bu Allah rızasını kaçırmamak lazım.
Ben kazanayım diyorsun.
Burada duyduk ki çocuk annem bak ne? Çocuk diyormuş ki annemden birisi bir şey istese de kalksa da ben rahatlasam diyormuş. Hep hamile kadından su istiyorduk sonra da, anladın mı?
Ben çocuk rahatlasam diyorum.
Çocuk sen kalkıp hareket edince çocuk diyormuş ki ay ben rahatladım, birisi bir şey istedi, annesi hareket orada bir sabit oturunca çocuk taşlanıyormuş. Artık ne kadar doğru bizim eski büyüklerimizin sözü.
Arkadaşlar anneannem türlüyü attı şöyle. Dedim ki ya anneanne otur bizde. Acıkınca yaparız. Yok dedi, ben yapacağım, oturacağım. Sonra her şey sizde dedi. Sonra bizimkiler kahve istedi ve bir şey oluyor, tamam, içeriden bir şey getirilecek, bir şey verilecek, bir şey yapılacak. Onlar hamile, kalk sen yap. Onlar hamile, kalk sen yap. Kahve istendi. Dedim ki onlar hamile kahve içemez ama öyle de olmadı. Onlar hamile diye kahveyi ben yaptım. Onlar da kahve içiyorlar. Ben bu işi hiçbir şey anlamadım. <laughs> Hamile olmadığım için şu an burada çok eziliyorum. Aşırı aşırı eziliyorum. Anlatamam size. Neyse şaka bir yana kahve yapıp dışarı götüreceğim.
O kahveyi tencerede yaptığımı da söyle yani.
Evet, tencerede yapıyorum. Bakın nasıl köpüklü köpüklü çıkartacağım. Bir de bakın ona lütfen. Çünkü cezve yok. Cezve bir tanelik vardı. Ben de büyük tencerede yapıyorum şu an. Şöyle kahveleri yaptım arkadaşlar. Şöyle kapının önüne çıkacağız şimdi. Burada kahvelerimizi içeceğiz. Ablam burada. Neydi bunun adı kız? Bileki mi? Yok.
Fasulye diblesi.
Dible dible ha. Fasulye diblesini ayıklıyor. Şimdi anneanneme bakalım.
Efendim.
O yemeğe bak, piştiyse döndür.
Altını kısık sen tüylüye bak. Bakalım anneannemiz ne yapıyor burada. Allah Allah. Anneanne.
He.
Yıka yıka bitiremedin. Evi kıtladın sen.
Kızım, Fatma bilemez bunları. Bu bidonlar temiz olması lazım. Cifliyorum ve Fatma'ya öğretiyorum bunları. Bundan sonra Fatma da yapacak. Ne olursa olsun temiz olacak.
Bütün evi kıtladık vallahi.
Şey etmeyeceksin. Bak, benden sana öğüt. Eski olur ama temiz olsun, yırtık olmasın. Eski olsun, temiz olsun. Her şeyin temiz olursa güzel bir şey. Ama pis olursa, yeni de olsa pis olunca tiksinirsin. Fatma'nın düşünemiyor Fatma bunları. Şimdi Fatma öğrenecek, bundan sonra yapacak.
O bidonu ne yapacaksınız?
Bu su kabı işte. Yaylada su bittiği zaman kullanılacak.
İçine su depolanacak bunun.
Evet, şimdi ben bunu bak yıkayayım, tertemiz oldu. Demin nasıldı? Bak.
Görüyor musun? Yükledim şimdi, biraz daha yıkayacağım. Tertemiz olacak. Onları da yıkayacağım.
Bunları.
Evet. Bak şunları.
Anladım.
Hı hı.
Anneanne ağzına bir şey kapatmak gerekmez mi? Suyun içine toz, böcek, sinek gitmez mi?
Tamam işte onları dökeceğim, yıkayacağım. Ağızları kapanacak bu sefer. Gerçi şey için bunlar, mutfak için değil. Tuvalet banyo için su bunlar.
Evet. Bu arada önceden mutfak burasıydı. Burası boş odaydı. Yaylaya çok fazla geliniyor artık, aile büyüdü, kalabalıklaşıyor. Buraya mutfak yaptırmışlar. Çok da iyi olmuş. Mutfak oturunca böyle ev tamamen oturmuş. Ben de bulaşıkları yıkıyordum burada. Arkadaşlar birazcık uzandım. Anneannem banyoları tertemiz etti. Burada sırgan yağlaçını yapmış. Burada kabak yemeği yaptılar. Burada fasulye diblesi. Ay çok sıcak. Bir dakika. Şöyle yapacağım hemen. Ve tülümüz de dolapta soğuduğu için mutfağı böyle tertemiz bıraktık. Şimdi çıkıyoruz.
Ne?
Allah değişik bir alet bu. Ne ya?
Gerçekten.
Böyle uzun şeyi.
5 battaniyesi 225 lira.
Nereden soruyorsun sen onu güzel kızım? Ha.
Böyle düz ana yoldan inerken hamileler gidemez derken hamileler bizden önce kestirmeden gitmiş. Zehra!
Ha baba. O toz arabalar geçip toz aldığımıza değil. Sen o.
Zehra! Aman ben de düşmeyeyim teyzem, sen de gel. Tutacağım ben seni. Gel. <laughs>
Bayağı bir zorlayıcıymış.
Kestirmeden gidecekmişiz. Aşağıda Fatma'nın görümceleri oturuyor. Annemin kuzenleri oluyor tabii ki de. Biz de bir sürü yemek yaptık. Onlar bizi çağırıyor, biz onlara derken hem obayı gezdirmiş oluruz dedik. Aşağıya iniyoruz. Onların menüsü daha zengin Zehra.
Evet ama kestirme yolundan.
Onlar menüde sarma da yapmışlar, kek de yapmışlar.
Çekme.
Eşek dikenine dikkat et anneanne.
Anne eşek dikenini tanıyor.
Buna benzeyen şey ne?
Ben eşek dikeni arkamda olsa göremem.
Tamam kızım, bu kadar.
Evet, oba gözüktü. O kaleden aşağıya ineceğiz ama Zehra. Şu an onların evi gözükmüyor.
Şimdi pembe daha gözüküyor evleri.
Nasıl gözüküyor?
Bak az daha ileri git.
Annen şu kalenin alt kısmında değil miydi?
Yok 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 yok, kalede değil. Bak de bir ev var şöyle, etrafı yeşillik, ağaç var.
Allah Allah, karıştırdım. Hepsinin etrafı yeşillik ağaç var.
Hayır bu taraf değil, aşağıda bak şurada şurada şurada.
Tamam. Pembe çatı minnacık. O mu? Yok, o da değil.
Minnacık pembe çatı. Evet evet, o ev gözüküyor.
O mu? Ha, iyi bari.
Pembe evet.
O kadar küçük ki
Gelmişiz.
İki evin arasında gözüküyor.
Aa, inek var.
gerçekten de.
İnek bulduk. İnek gelmiş evine. Neyse, inekleri daha göremezsek size göstereyim, çekeyim istedim.
Bakın. Abi öldürürüm abi. Abi ben yoluma hepsi diğerlerinin hepsi dağda, sadece bu dağda değil.
Karagöz. Ay çok tatlısın. Kaçmıyor da bu adamdan. Ama adam peşine gelme, tamam mı? Hadi gidelim.
Orada yemeğini yiyor.
Anneni çekin durun.
Ama sen çok
Tam beni çekin.
Yaklaşma, yaklaşma.
güzelsin. Fatih dur.
Fatih hadi gel. Dur anneanne bir yakalasın onu.
Fatih kaçar.
Aa, babası da geliyor sizi boynuzlayacak.
Kız bakalı yakalanıyor.
Sadece onları al bak. Arabaları alma.
Aa.
Anneanne ne olur.
Bak bak boynundaki süslerine
Onu
Allah'ım
bak.
istiyoruz.
yarabbim, bu inekleri karışmayalım.
Bak bak bak.
Abi yavruya gelirim.
Gel.
Gelmeyin diyor. Ay kıyamam ben sana ama çok tatlısın. Siz de çok güzelsiniz.
O anasına gidiyor gel. Buradan geçmeyin. Doğru yoldan gidin. Şurada inekler var. Oraya gideriz.
Tamam.
Abi tut ben keramet göstereceğim şimdi.
Gel kızım gel. Kız da değil ki bu, oğlan herhalde.
Ha.
Şey,
Bu kız değil bu arada, oğlan bu.
Keramet göstereyim.
Yok kızım yok.
Az durun. Kaçırmayın.
<laughs> Anne koş yakala.
Gel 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 gel. Bismillah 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 bismillah.
Ama çok güzelsin, gitme.
Kızmış kızmış.
Yeter sultanım, yeter sultanım.
Bak var onun.
Ha, evet kızmış.
Kız çok kibar bu ya, minnacık.
Gel gel me me me.
Annesinin yanına gitsin ama. En iyisi bu.
Aha şu annesi bence bakıyor bize. Bakayım ona mı gidecek?
Gel gel gel.
Erkek mi o? Yiyeyim bakalım.
Seni azıcık sevseydik. Ananın yanına da geldin. Gel. Ha? Azıcık gelsin. Azıcık. Ne olur.
Hadi gelsene ya.
Annesinin yanına geldi. Annesi aldı önüne.
Gel kızım gel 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 kızım gel. Gel kızım.
Gel bir tane burada da var.
Ay yerim senin sesini. <laughs> Çok tatlı.
Ya bu ben oynayayım, çok tatlı.
Çekeyim.
Aa, çok güzel.
Al. Hı. Yeter.
Kışı da var Allah'ım.
Anne.
O kadar tatlı.
Anneannenin az dur tutma, anneanneni alalım.
Karagöz. Annem çok tatlısın.
Hatice ot topla ot.
Sırgan var benim.
Kuzum seni sütten mi kesiyorlar? Gel. Sen korkmuyor musun?
Hatice Zehra gel.
Al.
Yiyeyim ben seni.
Tutma, kaçırma. Bak.
Korktum. Birazcık korktum.
O mizdiyi al. Anne mizdinin yanına git yine. Heh onu al.
Ay anneanne peşinde geliyor.
Heh, yerden çek. Anne sev birazcık, organik ol.
Hı.
Miziba sokar kardeş.
Aha. Annem sonunda yakaladı.
Ben sevsem bir şey yapar mı?
Gel, gel.
Gel.
Tutuyor Zehra, rahatça sevebilirsin.
Şimdi Hatice tamam.
Korkma. Böyle sev. Hı. Ben çekileyim.
Çekil.
Hele sev.
Allah suyu varmış boyun.
O tip. O tip. Ay çok tatlı.
Ay boynuzlarına bak ne kadar tatlı.
Evet. Zehra. Bak. Annem.
Neyim ben sana?
Tamam mı Hatice?
Evet.
Hadi.
Hadi. Gel hadi gidiyoruz tamam. Hadi. Hadi.
Hani yeterince sevdik sana.
Gel. Gel kara kız gel. Gel. Gel.
Aferin anne ya. Doğru söylüyorsun.
Burası da Nurşen ablamın evi. Şu patika yoldan. Fatih. Bismillah de. Bismillah de. Arkadaşlar yemeği yedik, kalktık. Çok güzel bir menümüz vardı. Ormanın derinlerine indik. Yani markete gideceğiz. Tırmanıyoruz daha yukarı.
Bu dört yapraklı yok.
Bu arada dört yaprakta yonca arıyoruz. Bakalım kim bulacak. Çok nadir bulunuyor biliyorsunuz ama bulamıyoruz şu an.
Hadi şuraya yukarıda bakın.
Arıyoruz.
Çok yonca var burada.
Bir göz atıyoruz ama yok. Çok nazlı.
Herkes bir niyet alsın.
Yok. <laughs> Çok zor. İnşallah buluruz. Herkes arıyor.
Aa! Dördüncü yaprak kopmuş.
Ta tepeye çıktık. Burası farklı bir yol arkadaşlar. Bayağı bir dağdan diğer dağa yürüdük. Yürümeye devam ediyoruz.
Dört yapraklı yonca bulmaya çalışıyoruz.
Evet, hala arıyoruz. Bir tanemizi buldu. Diğerlerimiz de heveslendi. Arayacağız, bulacağız inşallah.
Uyanam o kadar yol yürüdük, dağa tırmandık, dağa indik. Ha bu bakkala için.
Sadece bir dondurma için, bir dondurma için.
Aynen, ha bu bakkala mı geldik?
Dondurma yoktur ki burada. Burada dondurma yoktur.
Dondurma öbür bakkalda var.
Bir bakkalda bir bu kadar yolu vardır herhalde.
Hayır, hemen şu çaprazında.
<laughs> Neyse, dondurma varsa sıkıntı yok. Yalnız biz bu Fatih'in dondurmasını nasıl götüreceğiz Zehra? Düşündün mü?
Evet, şöyle dolaba atacaksınız.
<laughs> Haydi bakalım. Bu obada oturanlar şanslı. Bakkal var yanlarında.
Alsaydık güzel olurdu.
Hı. Çok şanslılar. Evet ama biz hiç şanslı değiliz.
Top da var.
Bizim obamızda şey yok.
<laughs> Çok güzel ya.
Bakkal yok.
Ay çeşme de var. Çok susadım. Su alalım neyse.
Evet, su.
Susadım çeşmeye. Sen bana mı kızıyorsun? Ayıp değil mi? Size misafiri böyle mi karşılıyorlar? Ha? Anne! Anne geliyor. <laughs> Aa geliyor.
Bir şey olmaz. O suya giriyor.
Su içmiyor.
Yiyormuş, bunu çok seviyormuş. Ben alacağım.
Gel gel gel.
Bana bakıyor ya hayvan. Bak mö diyecek.
Kadar erimez mi?
Hayır, bu da geldi.
<laughs> Ay.
Ne kadar bunlar? Bu yüklü mü ya?
Ay şu arkadakine bak. Anam senin sesin de çıkmıyor yavrum benim. <laughs>
Tosun.
Anne ineğin daha fazla sesi çıkıyor. Öküzün hiç çıkmıyor.
Ay benim sevdiğim çok.
Senin ismin ne?
Umut.
Umut. Senin ismin ne?
Mehmet.
Mehmet. Tam yayla güzelleri.
Aa, Hatice kalın boyunlu.
Evet.
Artık bu büyümüş anne olmuş.
<laughs>
Yok erkek mi? Anne mi olmuş? Erkek mi olmuş belli değil. Erkek.
Bu dizlerini serbest bırakabilirsin.
Merhaba inek payı.
Merhaba, merhaba, selamlar.
Siz nasıl bu kadar fazla yürüyebiliyorsunuz? Tabii siz çikolata yemiyorsunuz.
Ama şunun süsüne bak, bak Fatma, süsüne bak şunun başındaki tacına.
Zehra? Yayla geliyor yayla.
Adına yayla gülü. Al yazmalım, selvi boylum. Kalem kaşlım.
Ana orada yosun var.
Zehracığımız yoruldu.
Bak orada dana var. Bayağı ama büyük.
Zehra teyzenin hakkını nasıl ödeyeceksin?
İkindi vakti artık inekler geri dönüş.
Ya nasıl bilip de geri dönüyorlar evlerine ya?
Biliyorlar işte, hayvanlar alışkın.
Zehra seni rahat bırak.
O kalbe gel.
Arkadaşlar obadan aşağı indik. Marketimizi gördük. Çocuklar tepede hala oynuyorlar. Hiç yorulmadılar. Burada semaverimizi yaktık. Şurada çok güzel bir gün batımı var. Dünkü kadar net olmasa da. Göstereyim. Pembiş pembiş. Güneş kaybolunca rengi çok güzel durmuyor mu? Aa, güneş kaybolmamış. Bulutun arkasına saklanmış. Çok güzel. <laughs> Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Umarım sıkılmamışsınızdır. Sıkmamışımdır sizi. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun.